Herkese merhabalar sevgili dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, falhaneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya, aktarmaya çalışacağım. Sevgili dostum, senin için harika bir açılım yapacağım ve bir çekiliş haberim var. Sevgili arkadaşım, sevgili canım dostum, şimdi sizler için bir özel açılım hediye edeceğim bir çekiliş düzenleyeceğim. Bu çekilişe katılmak için ne yapabilirsiniz? Kanalımıza abone olup videoları yorum yapıp ve beğenmenizi, ayrıca Instagram'dan da beni takip etmenizi istiyorum. Çünkü Instagram'dan çekiliş yapacağım. Orada beni takip eden kişileri alıp sisteme yükleyeceğim ve sistemden otomatik seçim yapacağım. Ve orada otomatik seçimden çıkan arkadaşımız içinde bir özel açılım yapacağım. Özel fal bakacağım sevgili dostlarım o kişiye. Hadi bakalım şansınızı bir deneyin, göreceğiz. Instagram'a nereden ulaşabilirsiniz? Instagram adresim falhanem01. Zaten videoya yazmış olacağım falhanem01 diye ve ayrıca yorumlarda da yorumum en başta zaten görünecek. Orada mavi yazılı olan linke tıklayıp bana ulaşabilirsiniz. Başka hesabım yok sevgili dostlarım. Falhanem01 yazarak beni bulabilirsiniz veya aşağıda bıraktığım linke tıklayarak direkt sizi Instagram'a yönlendirecektir. Oradan takip etmeyi unutmayın. Orada da etkileşim halindeyiz. Bana sorular soruyorsunuz, cevap veriyorum. Canlı yayınlar yapıyorsunuz. Bana soru sor etkinlikleri yapıyoruz. Oradan sorduğunuz sorulara kartlar çekiyorum. Hani bir şekilde sohbet muhabbet içerisinde oluyoruz. Hatta mesaj yazanlar oluyor. Mesaj yazan kişilerle de orada görüşme sağlıyoruz. Elbette ki burada orada konuştuğum arkadaşlar varsa lütfen yazarlarsa nasıl bir etkileşimde olduğumuzu burada anlatırlar sizlere. Sevgili dostlarım, hadi bakalım başlayalım. Eğer niyet ve dileklerinizi fincanıma doğru söylediyseniz sizin için açılımıma başlıyorum. Hadi bakalım, tüm her şey sizinle, tüm güzellikler, tüm güzel enerjiler sizlerle beraber olsun. Hadi bakalım şöyle bir fincanınızın içerisine görün. Ben sizin için harika yorumlarıma başlıyorum ve bu sayfanın farkını anlamanız için şöyle bir arkanıza yaslanın, kahvenizi de için yudumlayın, sizin için başlıyorum. Ve sevgili dostum, iki kişi arasında kalmışsın ama bu iki kişi senin çocukların olduğunu gösteriyor. Yani iki tane çocuk senden küçük olarak görünüyor burada. Çocuğun olduğunu düşünüyorum. Veyahut eğer evli değilsen sen kardeşin ve sen anneni aranıza almış olabilirsiniz. Anneniz ikiniz arasında kalmış olabilir. Çocuklarınız birbiriyle çok didişen, çok kavga eden bir çocuk olduğunu gösteriyor. Kolik çocuk deriz ya biz.
Aynen öyle, kolik çocuk gibi sevgili dostlarım. Ve sizi aralarına almışlar, böyle eviriyorlar, çeviriyorlar. Artık diyorsunuz ki başım şişti, yani ne yapacağımı bilmiyorum. İki çocuğumun arasında kaldım. İki çocuğumun problemlerine yetişemiyorum. Problemlerine bir türlü ulaşamıyorum. Yaşadıkları sıkıntıları, dertlere bir türlü erişemiyorum. Onlara bir türlü yardım edemiyorum. Çünkü ikisi arasından koşmakta yoruldum diyorsun sevgili dostum. Peki iki çocuğun için bir açılım yapmış olsam onların geleceğiyle alakalı bir yorum yapmak isterim. Her iki çocuğunla alakalı da şöyle, hatta ben şöyle bir şey yapmak istiyorum sevgili dostum. Bu senin birinci çocuğun olsun. Bu senin ikinci çocuğun. Bu da sen ol. Bu da sensin. Ve şöyle devam etmek istersem eğer şöyle kehanet kartımı da eklemek istiyorum buna. Evet, birinci çocuğun, ikinci çocuğun, bu da sensin. Bir tane daha, bunu da klasik tarotla birleştirmek istiyorum. Evet, birinci çocuğun, ikinci çocuğun ve sen. Hemen devam ediyorum, açıyorum. Sevgili dostum, anlaşmaz ve çatışma. Birinci çocuğun diyor, anlaşmaz ve çatışmalar içerisinde sürekli özgürlüğünü düşünen, sürekli kendi ihtiyaçlarını düşünen, benim özgürlüğümü ver, ben özgürlük istiyorum, ben her istediğimi yapmak istiyorum diyen bir çocuk diyor burada. Siz bu çocuğu baskılamaya çalışıyorsunuz. Diğer çocuğunuz da aksine tam tersi bir çocuk olarak görünüyor. Sürekli bu durumdan kaçmaya çalışıyor. Tam tersi özgürlüğüne düşkün değil de diğerinin tam bir zıttı olarak görünüyor ve sıkı çalışan bir çocuk olarak görünüyor. Yani diğer çocuk örnekken diğer öteki çocuk bunu normalize ediyor. Yani ikisi arasındaki en büyük çatışma birbirinin zıtlıklarını gösteriyor burada. Halbuki diğer çocuğun anlaşma içerisinde olurken öteki çocuğun çatışma içerisinde olduğunu gösteriyor. Peki sen bu çocuklarının arasında ne yaşamışsın? Harekete geçmeye çalışıyorsun. Onlara bir şeyler öğretmeye çalışıyorsun ve askıda kalan mevzular konusunda çocuklarına yardım etmeye çalışıyorsun ve Kupa Kralı da bana diyor ki çocuklar arasında inşallah o yardımı sağlayacak ve aralarındaki dengeyi kurabileceksin diyor. Gelecekleri içinde sana bunları söyledim. Onları senin için yorumladım. Geleceği içinde onlara bir işaret kartı seçmek istiyorum çocukların için. İşaret kartımda diyor ki eski kalıplar yıkılıyor ve senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gider ve sen ardından yenilenerek daha güçlü parlarsın. Yeniyi muhakkak kucakla. Gelecek içinde bana bu yorumu yapmış çocuklarınız için. Peki hemen devam ediyorum. Nur yüzlü bir insan var. Yani çok özür dilerim. Hani Bir 12 imamlar tablosu vardır. Hiç gördünüz mü? Ben böyle araştırmayı çok severim. Giderim, her yere giderim. Camiye giderim, cemevine giderim, bir kiliseye giderim. Yani sürekli araştırmayı severim. Oradaki tabloları çok dikkat ederim. Bizim Musevi şeylerimiz, bizim Ehl-i Beyt şeylerimiz gerçekten çok kültürlü bir varlıktan gelmeyiz. Ve burada çok özür dileyerek söylüyorum. 12 İmamlar tablosunu gördünüz. 12 İmamlar tablosunun en sağında ve en arkada Hazreti Melih, özür dilerim. Çok özür dilerim ya, ismini unuttum. Ve burada Mesih mi dersiniz? Vallahi ismini unuttum. Çok özür diliyorum bu konuda. Ve burada sevgili dostlarım, bana dilimin ucunda da söyleyemiyorum işte. O hani Mehdi, Mehdi aleyhisselam. Ve orada Mehdi'yi görüyorum. Yani Hazreti Mehdi'yi görüyorum. Yüzü bembeyaz bir şekildedir o tabloda da, yüzü görünmez. Beyazdır. Nur şeklinde görünmüştür. Ve aynen burada sanki Mehdi gibi yüzü nur şeklinde bembeyaz ama hiçbir zaman yüzü görünmeyen bir insan var. Ve bildiğiniz böyle örtünmüş bir şekilde görünüyor. Öyle bir dokunma yaşanacak ki hayatınıza. Böyle ilahi bir gücün size dokunduğunu resmen hissedeceksiniz. İliklerinize kadar hissedeceksiniz. Çünkü hayatınızda yaşamış olduğunuz şey neyse ve zorluk neyse onlarla alakalı inşallah çözümler gerçekleşecek ve ben senin için onlara da bakmak istiyorum. Hayatında çıkmaza sokulan şeyler, seni çıkmaza sokan şey neyse o ilahi güce uğrayacak, ilahi adalet tecelli edecek gibi görünüyor. Ve bir kişiyle yaşadığın bir problemi gösteriyor. Ahenkle dans ediyormuşsun önceden ama burada diyor ki bu kişiyle aranda çok büyük bir şekilde anlaşmazlıklar çıkmış ve karşı taraf senden hayali bir şekilde bir şeyler istemiş. İşine yarayabilecek pozisyonda bir şeyler istemiş ve sen bunu ne hikmettir ki yapmak istememişsin. Çünkü bu şeyler seni korkmuş, seni kişi karanlığına çağırmaya çalışmış ve sen o karanlıktan çıkmaya, karanlıktan kurtulmaya çalışmışsın ama ilahi bir güç öyle bir dokunmuş ki diyor burada inşallah o şey ne yapacak? Defolacak, gidecek olarak görünüyor. İnşallah Allah'ım nasip etsin, herkese böyle şeyleri nasip etsin. Yokuş aşağı yürüyorsunuz. Artık yokuş yukarı çıktınız, yoruldunuz, yokuş aşağı zahmetsiz şeylerle uğraşacaksınız. Bu zahmetsiz şey size neyi getirecek sevgili dostlarım? Hayatınıza zahmetsiz olarak nelere ulaşacaksınız? Onun için de bir açılım yapalım bakalım. Çünkü size en ayrıntısını göstermek, en ayrıntısını yaşatmak, net cevaplar almanızı istiyorum. Öyle bir şeyler askıda kalsın da siz bu nedir demeyin, ne olabilir demeyin. Ben size bak net cevap veriyorum.
Bu olacak diyorum. Ve sevgili dostum, bir seyahate çıkacaksın inşallah. Bu seyahat içerisinde kurnaz insanlarla karışabilirsin ya da hayatın boyunca hep bir seyahat içerisindedir. Hep bir bilgi, hep bir şeye erişme duygusu içerisinde olabilirsin. Ve bu konuda hayatında hep kurnaz insanları bir şekilde misafir etmişsin diyor. Kurnaz insanlarla, keskin zeka, kıvrak zekalı insanlarla karşılaşmışsın ve seni hep bir kurnazlıklarıyla yenmeye çalışmışlar. Hatta dün kendi Instagram'ımda bir şey paylaşmıştım. Gerçekten o lafa istinaden çok iyi bir şey. Hayatınız kurnazlıklarla geçiyor ama ben Sultanahmet'te bir turist değilim. Ben turist değilim. Ben de bu kurnazlıkları biliyorum diyorsunuz. İşte ve hayatınıza yeni bir kapı açılacak ve bir seçim yapmanız lazım. Geçmişiniz mi yoksa ilerisi mi? İlerisini seçerseniz size güzellikler gelecektir. Peki ne gelecek? Hayatınızda yapmış olduğunuz iç mahkemenin bir sonucu var diyor. Ve iki yüzlü insanları artık yeneceksiniz diyor. Demek ki yokuş aşağı inmek size bunu gösteriyor. Kötü insanları arkanızda bırakmak ve hayatınızı daha da kolaya itmek. Yokuş yukarıya çıkın. Ne yapacaksınız? Zorlanacaksınız. Önce size iyi gelecek. Daha sonrasında yorulacaksınız. Daha sonrasında terleyecek ve nefesiniz tıkanacak. Ve artık yokuş yukarı çıkmak istemeyeceksiniz. Yokuş aşağıya inmek ferahlık verir. Yüzünüze çarpan o rüzgarı hissedersiniz, terlemezsiniz. Kolaylıkla ve zoru başarmış bir şekilde aşağıya mutlulukla inersiniz. Öyle değil mi? O yüzden siz de başkalarının yükünü bıraktığınızda, maske takan insanların yükünü bıraktığınızda ne olacak? Artık rahatlıkla o zorlukları başarmış ve başardığınızın farkında olaraktan o ferahlığa doğru inmeye çalışacaksınız diyor. Hadi bakalım. Cadı gibi bir kişi var diyor. Cadının süpürgesinin üstüne binmiş, evinizin çatısının etrafında sürekli geziyor. Anca evinizin etrafında gezer zaten. İçeriye almayacaksınız böyle insanları çünkü cadı gibi dolaşıyor. Nereden ne laf soksam diye uğraşıyor. Oradan belki bulamadığı her alandan, belki sosyal medyadan, belki sana bir şekilde dokunur da gösteririm dermiş gibi böyle ufak yerlerden laf sokmaya çalışan cadı gibi bir insan var. Bırakın cadılığı kendinde kalsın. Siz sadece gülüp geçin. Eğer bir insana gülüp de geçerseniz gerçekten o insanı deli edersiniz. Boş verin. Yani hep böyle yapın. Ben öyle yapıyorum. Bana birisi bir şey mi söylüyor? Laf mı sokmaya çalışıyor? Ya da bir şekilde benim hayatıma bir şeyler mi dürtüklemeye çalışıyor? Gülüp geçiyorum. Ya zaten senin ağzında yapamadığın şeyleri ben yapıyorum zaten. Ya da sevgili dostum, icraatini yerine koymayan, ağzında dilinde olup da icraatini yerinde icraatı yerinde olmayan insanlar için de Bir şeyler yapmak istiyorsun. Onları belki kafana çok takıyorsun diyor burada. Çünkü dilinde var ama yapısında yok. Ay senin için şunu yapacağım, senin için bunu yapıyorum, senin için ölüyorum diyor bir insan. Öl o zaman. Hadi benim için yap bir şeyler. Yapmıyorsun. Siz diyorsunuz ki etrafımda böyle birileri var abla, ben ne yapacağım? En güzeli gülüp geçeceksin. Benim de etrafımda böyle insanlar var. Görüyorum, farkındayım ama farkında olmuyormuş gibi davranıyorum. Salak gibiyim diyorum. Hani ben evet salağa yatıyorum diyorum. Yani böyle davranıyorum. Siz de onu yapın. Gerçekten çok işe yaradığını göreceksiniz. Zaten kişi size yapmıyorsa aman boş verin. Yapmazsa yapmasın. Sanki sizin hayatınızda bir şeyler mi eksik? Hayır. Bakın ne kadar güzel şeyler çıkıyor burada. Hadi bakalım devam ediyorum. Bir gül. Gül öyle bir uzamış ki boyunuzdan yukarıya doğru uzadığını görüyorum. Ve hatta size şurada da göstermek isterim. Görüyor musunuz gülü? Resmen boyunuzdan yukarıya doğru uzamış, uzanmış olarak görünüyor. Eşinizle aranızda yaşamış olduğunuz problemleri inşallah tez zamanda çözeceksiniz. Aranızda upuzun bir gül uzanmış diyor. Harika. Çünkü eşinizle çok fazla kavga ediyorsunuz, barışıyorsunuz. Daha sonrasında tekrar bir kavga oluyor. Ama bu kavganız hep bir başkası yüzünden oluyor. Bakın. Nerede bu? Heh, şurada. Bak görüyor musunuz? Burada sizi uzaktan izleyen, eşinizle sizi uzaktan izleyen bir insan var. Belki aynı şehirde yaşamıyor olabilir ya da evi size uzak olabilir. Bu kişi sürekli kavga etmenizi istiyor ya da siz bu kişi yüzünden hep kavga ediyorsunuz. Bu kişi bir şekilde sizi eşinize takıyor ya da siz eşinizle bu kişi yüzünden hep kavga ediyorsunuz diyor. Ama eşinize problemleri çözeceksiniz. Ne zaman? O kişiyi hayatınızdan çıkarttığınızda ya da eğer hayatınızdan çıkaramayacağınız bir insansa ne yapacaksınız? Senin dediğin çok da tın tın deyip kulağınızı kapatacaksınız. Bazen kulağımızı kapatmamız gerekiyor sevgili dostum. Çünkü sizin iyiliğiniz için bunu yapmanız lazım. Eşinizle aranız kötü olmasın. Üzülürüm vallahi olmasın. Çünkü yazıyorsunuz çünkü abla eşimle aram kötü, aramızda bir şey var sürekli çözemiyorum, barışamıyoruz diyorsunuz. Çok üzülüyorum. Bana Instagram'dan yazıyorlar, cevabını da veriyorum. Unutmayın. Evet sevgili dostum, bakın görüyorsun, kanalımıza da abone olmayı unutma. Videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma. Ben senin için bir emek harcamaya çalışıyorum ve sana en doğru yolu, en doğru güzellikleri anlatmaya çalışıyorum. Sen de bana destek olursan ne kadar mutlu olacağımı görürsün ve emin ol yazdığınız yorumlara cevap veremiyorum. Çünkü benim çocuğum var, ya ekstra yaptığım işlerim var, ev işim var, eşim var. Yetişemiyorum arkadaşlar. Önceden çok iyi yetişiyordum. Instagram'dan da sizlere cevap vermeye çalışıyorum çünkü.
Ve orada da etkin bir şekilde orayı kullanmaya çalışıyorum. Çok özür diliyorum ama tüm kalbimle, tüm hislerimle sizin o güzel mesajlarınıza, o güzel yanıtlarınıza en azından bir kalp koymaya çalışıyorum. Ama tüm hislerinize, bana yazdığınız o güzel hislerinizle okumaya çalışıyorum. Bunu unutmayın. Gördünüz, bakın güneşi de gördünüz. Gördünüz mü burada doğan güneşi? Harika. Sevgili dostum, hanene güzellikleri harika bir güneş doğuyor diyebilirim. Evine, ocağına alacağın insanlar senin kalbinin temizliğinde, yüreğinin o güzel ekmeğini yemiş güzel insanları alacaksın ve o insanlarla beraber olacaksın. Güzel bir sofra kuruluyor. O sofranın etrafında aileler birleşiyor. Yeni bir nişan mevzuları gerçekleşecek ve burada bir ikizler burcu. Bakın ikizler burcu işareti var burada. Bir ikizler burcu hayatınıza girecek. İnşallah o ikizler burcu hayatınızda bir neşe katacak diyor burada. İkizler burcunu belki sevmiyor olabilirsiniz sevgili dostlarım. Belki yükselen ikizler burcu olan kişiler de olabilir. Tabii ki. Yani herkes şu burcu bu burcu sevecek diye bir şey yok. Belki birisi akrebi sevmez, belki başağı sevmez, belki aslanı sevmez. Hiç fark etmez. Önemli olan kişilik. Bakın kişilik çok önemli, karakter önemli burada. Ve burada sevgili dostum sana dediğim gibi ikizler burcu bir hayatına girecek, hayatını neşelendirmeye çalışacak diyor. Ve sevgili dostum bir yılan başını evinden aşağıya, kapından içeriye başını sokmuş derecede görünüyor. Sakın korkma. Bu yılan iyi bir yılan. Bu yılan sağlıkla alakalı diyor, sana gelmiş bir şey diyor. Evinizde ya da sizin eviniz olarak hissettiğiniz bir yer olabilir. Bir akrabanızın, bir ailenizin, bir anneniz, babanızın evi olabilir. Babaannenizin, anneannenizin evi olabilir. Artık bunu siz karar vereceksiniz. Burada sevgili dostlarım sağlık bekleyen bir insanla alakalı. Kanser hastası bir kişi mi var tanıdığınız? Bu kişiyle alakalı bir yeni gelişme yaşanacağını gösteriyor sevgili dostlarım. Yakın zamanda yeni gelişmeler onun için gelecek diyor. Çok özür dilerim, bakın. Özür dileyerek söylüyorum. Burada tuvaletinizi yaptığınızı görüyorum. İçinizdeki sıkıntıları atacağınız, içinizdeki kötü enerjileri bir an önce def edeceğinizi görüyorum. Yani çok komik bir yorum oldu bu ama yani ben de görürken bir gülme geldi bana ama burada ya anlamı bu sevgili dostum. Yani bana burada kötü sıkıntıları atacaksın diyor. Peki geleceğinle alakalı ben sana bir yorum yapmak isterim. Senin geleceğinde neler yaşanacak diyor. Burada evet sevgili dostum.
Taraf tutacaksın. Artık kuşku ve şüphe duyduğun şeyleri artık bırakıp yeniden güçlenip ve bir taraf oluşturacaksın. Bu benim kendi tarafım diyeceksin. Kendi tarafımda olanlar bana gelsin, benim tarafımda olmayanlar öte gitsin diyeceksin ve yeniden güçlenme. Sorumluluklarında bir artış görülecek. Bu sorumluluklarında artış görülmeler sonucunda bazı fedakarlıklar yapmak zorunda kalabilirsin sevgili dostum. Bu fedakarlıklar sana ya hep ya hiç getirecek. Ya hep var olacak ya hiç olmayacak. O yüzden ne için fedakarlık yaptığını iyi bilmen gerekiyor. Bir insan için mi fedakarlık yapıyorsun? O insan için ya hep var olman lazım ya da hiç olmaman lazım. Çünkü o insan senin için iyi mi kötü mü onu önce bilmen lazım. Peki aşk hayatınla alakalı bir yorum yapayım. Çünkü bazı görmediğim şeylerle alakalı da yorum yapmak istiyorum. Çünkü sana dolu dolu bir fal yaşatmak istiyorum. Aşk hayatınla alakalı bu kişi sensin, bu kişi de karşı taraf olsun. Sen bu kişiyle alakalı ne diyorsun? İlk karşılaşmamızda gözlerim seni tanımadan hep kalbim seninleymiş gibi hissettim. Çünkü ben seni çok sevdim diyorsun. Karşı tarafta sana diyor ki beni senden uzak tutan benim hür iradem değil, ruhlarımızın iyileşmeye çalıştığı karşılıklı yaralarımızdır diyor. Kişi yara almış diyor. Çünkü ben size bak fincanımda ne demiştim? Siz birbirinizle kavga ediyorsunuz ama kendinizle alakalı bir kavga değil dedim. Başkasıyla alakalı kavga ediyorsunuz. Sizin hoşunuza gitmeyen bir insanla alakalı ya eşinizle ya sevgilinizle kavga ediyorsunuz. Aranıza üçüncü bir kişi girmeye çalışmış. Bu kişi de başarılı olmuş bak. Çünkü sizi birbirinize düşürmüş. Ne yapacaksın? Bak burada da kendisi diyor bak ben seni seviyorum ama sen başkalarını çok takıyorsun kafana ve biz kavga ediyoruz, birbirimize yara açıyoruz diyor. O yüzden düzenlemen lazım. Kendinize bir çeki düzen vermeniz lazım. Başkaları bırakın gitsin. Üçüncü kişi ancak mandal olur, mandal olur. Dış kapının dış mandalı olur. Sen ve eşin önemli, sen ve sevgilin önemli. Tabii ki hayat düzenini kurma zamanınız bak yapıcılık diyor burada. Ben senin için ilişkin için bir işaret seçtim ve bana burada çektiğim işarette diyor ki başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenlemen lazım. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve başkalarını ve haklarını koru. Başkalarını koruma, haklarını koru. Önce ben demeyi öğren. Ben.
Ben yani kendim için iyi olan şeyleri önce kendime yapacağım. Bir hediye mi alacaksınız? Önce kendinize o hediyeyi alın. Bir şey mi yapacaksınız? Bir şeylerin mi üstesinden gelmek istiyorsunuz? Önce kendinizin üstesinden gelin. Çünkü ben demeyi öğrenirseniz her şey sizin için daha iyi olacaktır. Sevgili dostum, senin için bir açılım yaptım. Umarım sana fayda sağlayacak bir açılım olmuştur. İnşallah Allah hanende güzellik, mutluluk, bereket, huzur getirsin diyeyim. Çünkü her şey senin nezdinde istediğin güzelliklerde gerçekleşmesini istiyorum ve her zaman güzel enerjiler içerisinde ol istiyorum. Sevgili dostum, canım arkadaşım, her daim seni burada görmek isterim. Eğer sayfamda sen eksiksen ve kanalıma abone olmamışsan işte o bir kişi sensin demektir. O eksiklik sensin demektir. Kanalıma abone ol ve aileme katkı sağla. Seninle beraber ben de senin de benim içimde bir aile ferdi olmanı istiyor ve seni bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum sevgili dostum. İnşallah Allah hanenizde tüm güzellikleri nasip etsin diyorum. Tekrardan yepyeni videolarla sizlerle görüşeceğiz. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kal ve güzelliklerle kal.